Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yenilenen 10. sınıflar Arapça ders kitabımızın Tedribat bölümünü işleyeceğiz. Birinci bölüm İhter seç es-suverar münasebete, uygun resimleri seç. Lil cümelil atiye, gelen cümlelerdeki kemafil misal, örnekte olduğu gibi. Şimdi cümlelerimizi okuyacağız. Bu cümlelere uygun resimleri seçeceğiz. Daha önce bu konularımızı 3 ders şeklinde işlemiştik. Birinci ünitemizin son dersini yapıyoruz. Yucedu bulunur. Burcul Azra Kız Kulesi fi İstanbul. İstanbul'da Kız Kulesi bulunur. Bakın burada Ayasofya var. Bu değil. Yere batan sarnıcı, Galata Kulesi bunlar değil. Bakın Kız Kulesi burası. İşteherat meşhurdur. Medineti Bursa. Bursa şehri meşhurdur. Bir mescidi Ulu. Ulu Cami ile meşhurdur. Burası Mevlana olmaz. Ayasofya olmaz. Sultanahmet olmaz. Bakın burası Ulu Camimiz. İzhebi git ila medineti Nevşehir. Nevşehir'e git. Li ru'yeti görmek için müthafi kurimil meftuh. Açık hava müzesini görmek için. Burası Topkapı Sarayı, burası Aspendos Tiyatrosu, burası Efes. Bakın burası Açık Hava Müzesi Nevşehir'dedir. Orayı da bulduk. Aşağı kısımlar yapalım. Aleyke sana gerekir. Entesebe gitmen gerekir. İla cebeli Nemrut, Nemrut Dağı'na li müşahedeti görmek için. Gurubi şemsi güneşin batışını izlemek için diyor. Nemrut Dağı'na gitmen gerekir. Burası Diyarbakır Surları, Efes, Balıklı Göl. Bakın burası işte Adıyaman, efendim Cebeli Nemrut. 5. Seesebu gideceğim ila İstanbul. İstanbul'a gideceğim. Li ziyareti ziyaret etmek için el emakini tarihiyeti tarihi yerleri merraten uhra yeniden. Yeniden tarihi mekanları izlemek için İstanbul'a gideceğim. Konya Mevlana, Aspendos Antalya, Urfa Balıklı Göl, işte bakın tarihi ve turistik mekanlarıyla şanlı İstanbul. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci alıştırmamızda enteresan bir cetvel var. Bakın ecri temrini alıştırmayı tamamla diyor. Müsteinen kullanarak bir cetveleyni, iki cetveli kullanarak bakın 1, 2. Sümme sonra ekmil tamamla el feragati kemafil misal, örnekte olduğu gibi boşlukları tamamla diyor. Burada derecetül hararat sıcaklık derecesi var. Buraya SD yazalım. Sıcaklık derecesi. Adedü sükkan, burada da nüfus, yaşayanların nüfusunu yazmışlar. Burada bakın 10 var. Şurası 10 efendim. Şurası 0 derece.
Daha sonra aşağıya bak, soğukluk derecesi 0, eksi 10. Yani şurası eksi, şurası da galiba sıcaklık artışını gösteriyor. Şimdi burada Ardahan var. Ardahan şehrimizi görüyorsunuz. Ardahan'ın sıcaklık derecesi eksi 10. Efendim Erzurum, bakın ondan biraz daha aşağı, sanki 8 gibi düşünün. Şöyle 8 yazalım. Adana'nın derecesi 10 derece Adana. Efendim Uşak, bakın Uşak'ta az, yani bir, şurası 5 diyelim şuraya, pardon, şurası 5, şurası 0. Şurası da o zaman 2 dememiz lazım. Mersin'de sevgili arkadaşlar 12 dereceye kadar çıkmış. Şimdi burada ne var? Sıcaklık piramidi var. Buradaysa milyon, milyonan, yani şurası 2 milyon, burası 1 milyon, melayin 3 milyon ve daha fazlasını gösteriyor. Oturanların nüfusu. Şanlıurfa. Bakın Şanlıurfa neymiş? 2 milyondan az bir şey fazla. Trabzon 1 milyondan aşağı, yani burası hadi 800 bin diyelim. Çünkü aşağıda biraz. Gaziantep bakın 2 milyondan daha fazla, 2.2 diyelim buraya. Manisa 1 milyonla 2 milyon arasında, yani 1,5 milyonluk bir nüfusu varmış. Malatya efendim 1 milyondan aşağı, burada yine 800 bin diyebiliriz, Trabzon'la aynı gibi. Bakın şurası. Evet, bakalım aşağıda ne diyor. Medinetü Adana, Adana şehri teteşabehü bir medineti Mersin. Mersin şehrine benzer. Bakın burada rengimizi değiştirelim. Teteşabeh benzemek anlamında bir kelime. Hasebe derecetil harare, sıcaklık derecesine göre diyor. Adana, neredeydi Adana? Bakın şu Adana'mız Mersin şehrine benzer diyor. Doğru mu? Doğru. Malatya, Malatya şehri tehtalifu an Şanlıurfa hasebe adedi sükkaniha. Oturanların sayısına göre diyor. Tamam, Malatya, bakın Malatya işaretledik. 1 diyelim. Şanlıurfa neredeydi? Burada. Şanlıurfa'nın zıttıdır diyor. Çünkü Şanlıurfa 2 milyondan fazla, Malatya 1 milyondan daha az. Doğru mu? Doğru. Burada da tahtalifuyu öğrendik. Adedü sükkani Trabzon. Trabzon şehrindeki oturanların sayısı egallü daha azdır. An adedi sükkani Manisa. Manisa'da oturanlardan daha azdır diyor. Bulalım şimdi Trabzon burası.
Efendim Manisa. Manisa'nınki 1,5 milyon, Trabzon'unki 800 bin civarı. Daha az, doğru. Adedü sükkani Manisa, Manisa'nın nüfusu diyor. Ekseru daha fazladır. Min adedi sükkani Malatya. Malatya'nın nüfusundan Manisa'nın nüfusu daha fazladır. Doğru mu? Evet, tablolarımıza göre doğru. Şimdi bu tablolara göre sevgili arkadaşlar aşağıda bakın. Teteşabehu. Tamam mı? Burası neydi teteşabehu? Benzer. Şuraya B yazalım. Tahtelifu zıttıdır. Benzemez yani. Teteşabehu yine benzer. Tahtelifu zıttıdır. Benzemez. Egallu daha az. Şöyle yazalım. Ekterumin daha çok. Şimdi buraya bakacağız. Tamam mı? Hangi cümlelerimizi hangi şehirlere uydurduğumuza bakıp burayı güzelce yapalım hadi. Sevgili arkadaşlar öncelikle soldan başlayalım. Tamam mı? Benzerlerden başlayalım. Mesela şurada Ardahan'la Erzurum'u gördünüz mü? Bunlar birbirine benzer. Şimdi şuraya birinci boşluğumuza kalemimizi alalım. Ardahan diyeceğiz. Bak siz yazın şuraya. Ardahan. Tamam mı? Ne yönünden benzesin? Öncelikle teteşabehü bir medineti. Yani nüfusu yönünden. Adedü sükkani. O zaman şöyle yapacağız. Adedü sükkani nüfus yönünden şuraya yazacaksınız onu. Ardahan'ı da buraya yazacaksın. Teteşabehü bir medineti Erzurum. Erzurum'u da şuradan getirelim. Erzurum şehrine benzer. Sükkan yönünden dedik pardon ya. Sıcaklık yönünden olacak. Yani nerede sıcaklığımız? Hemen onu yazalım. Bil harareti. Karıştırmamanız için o zaman yeniden yazıyorum. Kalemle yazalım çünkü diğer türlü karışacak. Medinetü, bakın şuraya medinetü yazdık mı? Medinetü şehir demek. Medinetü. Medinetü Ardahan. Hemen şuraya sığdıralım. Ardahan. Ardahan şehri teteşabehü benzer bir medineti şehrine. Hangi şehir? Erzurum. Buraya Erzurum yazıyorum. Erzurum.
Erzurum şehrine benzer. Şimdi boşluğa şunu yazacaksınız. Hasebe derecetil harare. Bir tane buraya yazın. Çünkü Erzurum'la Ardahan'ın bakın yine nüfus diyorum ya, sıcaklık yönünden birbirlerine benziyorlar. Şimdi zıt olanları yapalım mesela. Tahtelifu an Medine. Zıttan hemen yapalım. Efendim mesela şuradaki şehrimizde Uşak. Bakın Uşak. Yine Medinetü yazın şuraya. Medinetü Uşak. Uşak şehri zıttır. Önce hava durumunu yapalım. Ondan sonra Uşak. An Medineti neye göre zıttır mesela burada? Bakın Uşak Adana'ya göre, tamam mı? Adana, min Medineti Adana yazalım. Adana'ya göre Adana nüfusu nere? Uşak'ınki nere? Yine buraya aynısını yazabilirsiniz, tamam mı? Hasebe derecetil harare, sıcaklık yönünden Adana şehrine zıttır. Ne Uşak'ın şeyi. Şimdi benzerlere bakalım. Benzer yönden mesela burada da Medinetü, yine aynısını yazıyoruz. Mersin, bak Mersin, Medinetü Mersin, Mersin şehri teteşabehe benzer bir medineti neye benzer? Adana. Yine şuraya Adana yazacağız. Adana. Hangi açıdan benzer? Yine bir hasebe derecetil harare, sıcaklık yönünden. Şimdi zıtlardan bu sefer nüfusa göre yapalım. Mesela nereye yapalım? Malatya ile Gaziantep'i yapalım mı? Kitap onu yaptı mıydı? Yapmamış. Onu biz yapalım. Bakın. Şimdi diyeceğiz ki Medinetü Gaziantep, Gazi, siz beklemeyin. Şuradan bakarak yapın. Bakın Gaziantep şurada var. Antep şuraya sığsın. Antep. Tamam, bu Antep. Tahtelifu an Medineti Gaziantep Malatya'ya göre zıt olsun. Malatya. Malatya. Evet, şu şekilde yaptık. Neye göre? Hasebe adedi sükkaniha. Oradanın nüfusuna göre, orada oturanların sayısına göre. Tamam, bunu da öyle yazdık. Peki. Şimdi nüfus yönünden yazalım. Egallü daha azdır diyor ya. Buraya yine şu Malatya yazalım. Daha az olsun. Malatya ya yazmadan önce öncelikle şey yazacağız tabii ki. Adedü sükkani. Öncelikle şuraya adedü sükkani Malatya, Malatya'da oturanların sayısı Tamam, Malatya. Malatya oturanların sayısı egallu daha azdır. Min nereden? Gaziantep yine yazabiliriz. Gaziantep'te oturanların sayısından Gaziantep. Tamam, Gaziantep'ten daha azdır. Şimdi daha çoktur dediği için buraya da Manisa'yı Trabzon'dan yapalım. Tamam mı? Bak. Yine aynı şekilde adedü sükkani kelimemizi buraya yazıyoruz. Tamam mı? Manisa yazacağız. Manisa. Manisa'nınki daha ekserimin Trabzon. Bu sefer de Trabzon yazalım. Trabzon'dan daha çokmuş. Nerede oturan? Manisa'da oturanlar. Burada güya kitap farklılık olsun diye değişik bir şey yapmış. Arapça kitaplarında ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz ama çok kolay şekilli şunları yorumladığımız zaman aşağıya bu şekilde yazabilirsiniz. Üçüncü tedribat kısmına geldik sevgili arkadaşlar. Ekmil tamamla el feragatil atiye gelen boşlukları müsteinen bir suveri resimleri kullanarak kemafil misal örnekte olduğu gibi. Bakın burada Türkiye yazıyor. Hel ente Türkiyyün, sen Türkiye'li misin? Sen Türk müsün? Ma cinsiyetüke, nerelisin? Irkın nedir? Enemin Türkiye, ben Türkiye'liyim. Ene Türkiyyün, ben Türk'üm. Cevap olarak da böyle veriyor, tamam mı? Ma cinsiyetüke, ırkın nedir? Hel ente Türkiyyün, sen Türk müsün? Enemin Türkiye, ben Türkiye'liyim. Ene Türkiyyün, ben Türk'üm. Şimdi Mısır var burada. Ma cinsiyetüki, senin ırkın nedir? Buraya ne yapacağız? Sen dediği için yine ene diyeceğiz. Ben. Tamam mı? Şöyle ene, ben, Mısır'ın Mısırlıyım. Ene Mısır, ene Mısıriyetün, ben Mısırlıyım. Ben Mısır'danım, ben Mısırlıyım şeklinde. Şimdi Suriye geldi. Ma cinsiyetühü, onun ırkı nedir? Hüve Suriye. Bak hüve min, hüve min Suriye. O Suriyelidir. Min yazacağız. Hüve diyeceğiz devamında. Mısır'dandır. Mısırlı demek için de hüve Suriyün şu şekilde.
O Suriyelidir. Tamam, erkek olduğu için. Şimdi ma cinsiyetüha diyeceğiz. Şurada kız olduğu için bakın. Burada hü kullanmış. Bu erkek içindir. Tamam mı? Ki de kızlar içindir. Şimdi burada da ha'yı kullanacağız. Bir önceki dersimizde hü ha, keki ye demiştik. Zamirleri unutmayın. Ma cin si yetüha. Burada bir de T var. Ma cinsiyetüha. Onun ırkı nedir? Hiye min Pakistan. O Pakistan'dandır. Hiye. Şimdi buraya da o Pakistanlıdır diyeceğiz. Tamam mı? Hemen yazalım. Nasıl yazacağız? Ba kis ta niyün. Hiye Pakis ta niyün şeklinde. Şurada y'mizin de noktası ve şeddesi var. Unutmayın. Pakistaniyün. Şimdi topluluk halinde bir soru var. Ma cinsiyetüküm. Sizin, küm sizin erkekler için kullanılır. Sizin ırkınız nedir? Yani nerelisiniz? Nahnu İraniyyün. İraniyün. Bunlar da İranlılarmış. Nahnu İraniyyune. Biz İranlılarız. Diğer cümlemizi yapalım. Burada da bakın Irak var. Ma cinsiyetühüm. O erkeklerin ırkı nerelidir? Hüm sevgili arkadaşlar onlar demektir. Hüm onlar, minel Irak. Onlar Irak'tandır. Hüm Irakiyune. Irakiyune. Nereliymiş onlar? Irak'tandır. Evet, son cümlemiz kızlar için. Ma cinsiyetühünne. Onların ırkı nerelidir? Onlar nerelidir? Lübnan. Hünne Min getireceğiz. Min Lübnanin. Onlar Lübnanlıdır. Yine müennesler için hünne, pardon, hünne şedde koyacağız. Lübnaniyatün. Onlar Lübnanlıdırlar. Burada değerli arkadaşlar hatırlayalım. Hü erkek için onun. Ha kız için onun. K erkek için senin. Ki kız için senin. Y de ortak benim anlamında. Hü ha ke ki ye diye kodladık. Burada bunların dışında ne öğrenmiş olduk? K'nin devamı K, küma, kümdür. Bakın küm. Sizin, sen, siz ikiniz, sizin anlamında. Hü, hüma, hüm. Bakın hümü öğrendik. Onların demektir. Bir de ha, hüma, hünne. Kızlar için onların kelimelerini, zamirlerini öğrenmiş olduk. Burada yapmamız gereken ma cinsiyetüki, sen nerelisin? Ene Mısır'ın, ben Mısırlıyım. Mısır'danım. Enemin Mısır. Şuraya min de koyacağız. Enemin Mısır. Enemin mesela size soruyorum ben. Mineyne ente, sen nerelisin? Enemin Türkiye gibi buraları bu şekilde dolduracağız. Bu dersimizin son alıştırmasını yapacağız değerli arkadaşlar. Yapalım. Gara'tü okudum. Surete Yasin. Yasin suresini okudum diyor. Allah kabul etsin. Ne zaman okumuş ya da bakın şurayı yapacağız. Merratan saniyeten ikinci defa fi yevmil cuma. Cuma günü iki defa Yasin suresini okudum diyor. Yetezayedu artıyor. Adedü sükkan İstanbul. İstanbul'un nüfusu artıyor. Yevmen ba'de yevmin diyeceğiz. Aleyye en eteallemel lugatel arabiyye. Arapçayı öğrenmem gerekir. Niçin? Likey efhemel Kur'ane vel ehadise. Hadisi ve Kur'an-ı Kerim'i okumam için, anlamam için Arapça öğrenmem gerekir. Hüve yuridu en yusbiha mühendisen. O mühendis olmak istiyor. Ne gerekir? Aleyhi en yeştehide fi durusihi kesiran. Bu yüzden derslerine çok çalışması gerekir. İnne efradel usrati yaişûne me'an. O ailesiyle, aile fertleriyle beraber yaşıyor. O zaman aleyhimül teavünü fil e'mal, işlerinde onlara yardımcı olması, yardım etmesi gerekir. Haselet Ayşetü, Ayşe kazandı. Ala ruhsatil gıyade, ehliyet kazanmış, sürücü ehliyet kazanmış. Aleyha ona gerekir. İltizamu bi gavaidil murur, trafik kurallarına uyması gerekir.
Evet, şimdi bir ödevimiz var. 5. alıştırmamızda bakalım ne istiyor bizden. Üktüp yaz, nassan muhtasaran kısa bir parça yaz. Fi defterike defterine, yetealleku anlatan, bil emakinin mühimmeti önemli yerleri, fi mıntıkatike bölgendeki, müstainen kullanarak, bir temarini sabika geçen alıştırmaları kullanarak, sümmekrahu onu oku, fissafi sınıfta. Bölgenizdeki tarihi mekanlarla ilgili bir not alacakmışsınız, defterinize yazacaksınız. Bu defterinizdeki yazdığınız notları da sınıfınızda gelip arkadaşlarınıza okuyacaksınız. Hepinize başarılar. Evet sevgili arkadaşlar, böylece birinci ünitemizi tamamlamış olduk. Diğer derste de görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Derslerinizde başarılar.